Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Şans topu çekilişiyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Evet bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Şans topu çekilişine özel ilk makinemizde ekranlarınızda da gördüğünüz gibi 34 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş eğitimimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın İklim Kaya hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pağan hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteli imza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım. Teşekkür ediyorum. Şans topu çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. İlk makinemiz sizler için 34 adet toptan 5 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek. Sonra ikinci makinemize geçeceğiz. Artı 1 numara çekilişi için 14 adet toptan 1 şanslı numaranın çekilişini sizler için ikinci makinemiz gerçekleştirecek. Ve eğer siz 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin de sahibi olacaksınız. Şans topu çekilişinde ayrıca 0 artı 1 bilseniz bile ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu hatırlatmak isterim. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikramiye miktarını açıklamaya. Şans topu çekilişinde bu akşamki büyük ikramiye miktarımız 1 milyon 997 bin 648 TL. Bakalım bu akşam kim ya da kimlerin hayalleri gerçeğe dönüşecek. Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Stüdyomuzda saatlerimize bakıyoruz. 20.02 gösteriyor. Bizler şimdi Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve şans topu çekilişine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz ellemeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Evet, ilk makinemiz 34 adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şans numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Şu bakalım, ilk şans numaramız ne olacak? makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara 34 ve sırada ikinci şanslı numara var. Sizlere bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak millipiyangoonline.com adresinden ve Milli Piyango TV YouTube kanalından takip edebilirsiniz. 8 makinemiz tarafından bedelenen ikinci şansı numara oldu ve sırada üçüncü şansı numara var. <laughs> 9 ve 4. şansu numarayı bekliyoruz. Sizlere bir hatırlatma daha yapalım. Milli Piyango şans oyunu uygulamasını indirerek dilediğiniz oyun uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şans numara 26 oldu ve ilk makinemiz için beşinci ve son şans numarayı bekliyoruz. Beşinci şanslı numaramız 6 oldu sevgili izleyicilerimiz. İlk makinemiz sizler için çekilişini tamamladı. Şimdi ikinci makinemize geçeceğiz. Artı bir numara çekilişi için. Ekranlarınıza da gördüğünüz gibi 14 adet top şeffaf tüplerimiz de alt. aldı. Gördüğünüz gibi makinemiz elde etmeden çalışıyor. Evet ikinci makinemiz artı bir numara çekilişini gerçekleştirmek üzere toplanı karıştırmaya başladı. Daha önce de belirtmiştim şans topu çekilişinde sıfır artı bir bilseniz bile ikram kazanma şansına sahipsiniz. Artı bir numara 8. Evet iki makinemiz de sizler için çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları küçükten büyüğe tekrar edelim. 6, 8, 9, 26, 34, artı bir numara 8. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda da gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyor. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Bizler her çarşamba ve pazar saat 20'de şans topu çekilişiyle yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Bu akşam 21.30'da Çılgın Sayısal Loto Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Size de son bir hatırlatmamız daha var. Eğer stüdyomuzda sizlerle bizimle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz tisalsans.com adresinden seyirci ol kısmını tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını doldurmuş olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdi hoşçakalın efendim. Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango. Herkesin şansı.